Herkese merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün formasyon serimizin yeni bir videosunu çekeceğiz sizlerle. Bu videomuzun konusu yükselen üçgen formasyonu olacak. Ondan önce yasal uyarıyı göstermek istiyorum. Bu videoda olan veya kanalımda paylaşmış olduğum herhangi bir videoda veya herhangi bir topluluk paylaşımındaki hiçbir paylaşım yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Herkesin kendi özgür hür iradesi vardır. Herkes yatırım kararlarını kendi verebilir, kendi aklıyla verebilir. O yüzden buradaki yazıya aynen katılıyorum. Şimdi ondan önce arkadaşlar YouTube kanalımda biliyorsunuz birçok paylaşım yaptım. Yaklaşık 114 tane video paylaşmışım ki bunların arasında ciddi manada güzel paylaşımlar var ki mesela hani yine formasyon videolarını bir noktada forumlarda şurada burada öğrenebilirsiniz ki ben çok detaylı çekiyorum arkadaşlar. Ciddi manada emek harcıyorum, çekiyorum ama mesela çok güzel tüyolar var. Mesela tavan olacak hisseyi bulma, hisselerin dip noktasını bulma, sert düşüşlerde terste kalmama, %1000-2000 yükselecek hisseleri bulma, ondan sonra tavan olacak hisseyi bulma yöntemi. Bu tarz videolar, yani bu tarz nüans videoları gerçekten tecrübeyle kazanılan videolar ve genel olarak insanlar bu tecrübelerini sizlerle paylaşmak istemiyor. Ben paylaşıyorum bir noktada. Çünkü ben sizin finansal okuryazarlığınızı arttırmak istiyorum ki ben eğitim videosu çekmeyi gerçekten seviyorum. Ki birçok eğitim videosu çektim zaten. TradingView eğitim seti olsun, yine borsayla alakalı gündem videoları olsun, formasyon serisi olsun ki çekmeye de devam edeceğim. Ama sizin ilginiz bu videolara karşı biraz daha az. Çünkü bakacak olursanız 603, 478, 522 falan izleniyor. Hani gerçekten az izleniyor. Kanalın izlenmesine göre az. Ama olsun, ben yine bu işi gönül işi olarak yaptığım için, izlenme gibi bir kaygım olmadığı için sizlerle videolarla, yeni videolarla beraber oluyorum. Sizden ricam bu videolara, özellikle eğitim videolarına biraz daha destek olursanız çevremizdeki insanlar, yani takip ettiğiniz diğer YouTube kanalları da artık clickbait, böyle saçma sapan videoları yapmak yerine vay eğitim içerikleri ne kadar çok izleniyor, demek ki insanlar eğitim içeriklerine rağbet gösteriyor, İnsanlar kendini geliştirmeye çalışıyor diyerekten kendi bilgilerini sizlerle paylaşır arkadaşlar. Bu şekilde bilgi de paylaştıkça artar. Şimdi lafı fazla uzatmadan konumuza geçelim. Bugünkü formasyonumuz yükselen üçgen formasyonu. Yükselen üçgen formasyonu aslında simetrik üçgen formasyonuna benziyor arkadaşlar. Bir devam formasyonu. Nasıl bir devam formasyonu? Şu şekilde çekeyim. Yani yükseliş içerisinde oluyorsa şöyle bir saniye düzelteyim tekrardan. Yükseliş formasyonu içerisinde oluyorsa ki şu şekilde oluyor genelde arkadaşlarım. Şu şekilde şöyle ve şöyle. Bu yükselişe meyillidir. Düşüş formasyonu içinde gerçekten olmuyor ama çoğu zaman hani bu formasyona güvenerek evet bu yükseliş formasyonunda oldu, işte yükselecek deniyor.
Ondan sonra bir bakıyorsunuz düşüyor. Yani şu şekilde oluyor. Yükseliş formasyonu da devam ediyor. Şöyle gerçekten güzel bir şekilde direnç noktasını deniyor, deniyor, deniyor ama direnç noktasını denerken bir noktada artık alıcıların da sabrı tükeniyor ve artık almıyorlar, satıyorlar, düşüyor. Yani şu formasyonumuzu görüyorsunuz. Bu şekilde buradan düşmüş. İlla bu formasyonumuz %100 yükselecek diye bir şey yok. Ama genel olarak güvenilir bir formasyondur. Yani en güvenilir formasyonlardan bir tanesidir. Adı üzerinde kendi adını da kendi barındırıyor. Yükselen üçgen. Yani genel olarak yükseliş trendlerinden sonra görünür ve yükselişin devamı niteliğinde görülür arkadaşlar. Ama dediğim gibi kesin değildir. Şimdi gelip çizimimizi yapacak olursak bu formasyonun temel ana hatları nedir? Şimdi formasyonumuzda bir tane direnç noktası olur arkadaşlar. Hatta ben bu direnç noktasını biraz daha aşağı noktaya çizeyim ki hedefimizi rahatça çizebilelim. Şimdi bir tane direnç noktamız olur ve bir tane de yükselen trendimiz olur. Şöyle yükselen trendimizi de şu şekilde çizeyim. Şimdi hisse senedi gelir aşağıdan yükseliş eğilimindedir. Gelir gelir şöyle bir tepe tepe çize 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 gelir böyle. Gelir gelir gelir. Burada temas eder, kıramaz. Burası gerçekten ciddi bir direnç olarak kendini belli eder, kendini gösterir. Sonra aşağı döner arkadaşlar. Gelir. Burada destek noktasından güç alır. Tekrar yukarı gelir. Dirençten tekrar döner. Destek, direnç. Ondan sonra destek, direnç. Bu noktadan sonra genel olarak biz yükseliş bekleriz. Yani bu hani adı üzerinde yükselen üçgen. Ondan sonra bir yükseliş trendinden sonra olursa daha güvenilir olur. Ve hani bu iki maddeyi göz önünde bulunduracak olursak biz yükselen üçgenden sonra yükseliş bekleriz. Ama az önceki söylediğimi tekrar söyleyeyim. %100 yükselecek diye bir şey yoktur. Yani bir bakarsınız yükselen üçgen formasyonu gerçekten gidiyor. Ne olur? Mesela adam burada şey yapıyordur. Siz formasyon var sanıyorsunuzdur. Halbuki tahta spektir. Adam dipten malı toplamıştır. Gelmiştir. Şuraya bir direnç noktası oluşturur. Aşağı gider. Malını burada boşaltır. Tekrar bir noktada alır. Yukarıda tekrar boşaltır. Tekrar alır, tekrar boşaltır. Tekrar alır, tekrar boşaltır. Elindeki malı boşalttığı anda hisseyi aşağı vurur. Bu örnekleri de biz çokça görmüşüzdür arkadaşlar. Zaten genel olarak spek tahtalarda yani şu son zamanlarda artık Twitter'da, cartta curtta ben görüyorum. Gerçekten komedi. Hani bazı adamlar var şey diyor işte hani al bu kirazdan kalmaz birazdan falan tarzı söylemleri var. Hani kişi söylemiyorum veya kimseye hakaret etmiyorum. Fakat bu tarz bir söyleyiş benim komiğime gitti. Hani ben o tahtaları spek tahtalar olarak düşünüyorum. Alıyor mesela malı şuradan geliyor. Diyor ki burada bir direnç var. Malını burada boşaltıyor. Diyor tekrar dirence geldi. Yine malını boşaltıyor. Tekrar dirence geldi. Yine boşaltıyor. Ondan sonra sen bekliyorsun ki hisse yükselsin. Adam malını boşaltmış oluyor. Gidiyor zaten. Neyse konuyu saptırmayalım.
İşte yükselen üçgen formasyonumuz da bu şekilde arkadaşlar. Tıpkı diğer simetrik üçgen formasyonumuzda olduğu gibi bu formasyonda da aslında trade edebiliriz. Nasıl trade edebiliriz arkadaşlar? Yani range trade'i burada da uygulayabiliriz. Şurada gördüğünüz gibi dirençten dönmüş, destekten dönmüş, dirençten dönmüş, destekten dönmüş. Tekrar gelmiş, dirençten dönmüş. Buraya desteğe gelmiş. Sen burada alırsan yukarı yönlü trade edebilirsin. Tabii ki simetrik üçgendeki gibi yine aynı şey geçerli. Mesela burada şu aralık %150'yi götürüyor mesela. Şuradan şuraya kadar %150, şuradan şuraya kadar %100, şuradan şuraya kadar %50, şuradan şuraya kadar da %25. Yani bu aralık ne kadar işlerse, ne kadar mum grafikleri bu yükselen üçgen direnci ve yükselen trendi arasında gidip gelirse bizim kazancımız bir noktada o kadar azalıyor. Trade edecek olursak, range trade edecek olursak. Ama siz derseniz ki ben kendimi garantiye almak istiyorum. 2 destek, 2 direnç, hatta 3 direnç. Ondan sonra trade edebilirsiniz. %25'lik belki bir kar elde edebilirsiniz. Belki sizin trade ettiğiniz yani dip noktadan, şuradan aldığınız noktadan gerçekten güzel bir maliyet elde edersiniz. Burada hisse gider, kendinize güzel bir kar marjı üretirsiniz arkadaşlar. Peki bu hissedeki önemli nüanslar ne? Bu formasyondaki önemli nüanslar ne? Şimdi diğer simetrik üçgen formasyonumuzda olduğu gibi biz yükseliş yerlerinde genel olarak arkadaşlarım hacmin artmasını bekleriz. Düşüş yerlerinde hacmin azalmasını bekleriz. Nasıl? Şöyle gelelim hemen. Şunun rengini değiştirelim. Mavi yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle yükselen bir alan var. Yükselen bir alan var. Biz burada hacmimizin gitgide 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 arttığını görürüz. Yani hacmimizin gitgide artmasını bekleriz. En maksimum hacme buralarda ulaşır. Genelde direnç noktasını denediği noktalarda ulaşır. Şurada mesela direnç noktasını denediğini farz edelim. Şu en son çizdiğimde. Ondan sonra düşüşe geçiyor gördüğünüz gibi. Sonra hacim ciddi manada düşüktür arkadaşlarım. Şöyle düşük, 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 düşük. Ta ki şu dip noktaya kadar. Dip noktada da hacim bir noktada yükselmeye başlar. Yani dönüşü buradan alırız. Gelir, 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 gelir. Şu nokta yine yukarıda test ettiği nokta hacmin en fazla olduğu noktada. Yine aşağı yönlü geldiği zaman hacmin düştüğünü görürüz, düştüğünü görürüz. Tekrar yukarı yönlü çıktığı zaman hacmimiz tekrar artar şöyle. Ondan sonra yine düşmüş, yine hacmimiz azalır. Ki biraz sonra örnekte de size göstereceğim. Ondan sonra mesela biz velev ki şu noktada kırdığını düşünelim. Hacmimiz artar, artar, artar ve en fazla hacme burada ulaşır. Yani kırılan yerlerin hacimli olmasını biz çok önemseriz arkadaşlar. Peki bu hacmi neye göre değerlendireceğiz? İşte buradaki hacimden mi fazla olmalı? Yoksa buradaki hacimden mi? Buradaki hacimden mi? Hayır. Şöyle bir şeyimiz var. Bildiğiniz üzere Şunu küçülterek daha iyi gösterebilirim size. Şöyle siyahı da alalım. Bizim hacim indikatörümüzde, yani indikatör de değil aslında, böyle hacim barları üzerinde şu siyahla gördüğünüz bir volüm bandı olur arkadaşlar. Bu volüm bandını şu şekilde çizeyim. Şöyle mesela buralarda genel olarak hacim yüksek olur. Ondan sonra gelir buralarda hacim ortalama hacimden düşük olur. Yükseliş yerlerinde tekrar yüksek olur. Yine buralarda ortalama hacimden düşüktür. Yine yükselen yerlerde yükselir, düşer. Ondan sonra şu şekilde çizdim. Bu bizim ortalama hacmimiz oluyor. Gördüğünüz gibi yükseliş yerlerinde ortalama hacmin üzerinde hacimler oluşuyor. Düşüş yerlerinde ortalama hacmin altında oluyor. Tekrar yükselişe geçtiği noktalarda hacim de ortalama hacmin üzerinde oluyor. Bizim için kırılan noktada önemli olan şey hacimli kırması. Hacimli kırmaktan kastımız ortalama hacimden yüksek olması arkadaşlar. Zaten kendini belli eder. Biraz sonra örnekte de göstereceğim. Peki biz buradan hedefi ne kadar belirleriz? Yani bizim hedef projeksiyonumuz ne kadar? Şöyle, onu da farklı bir renkte çizelim. Onu da pembeyle çizeyim. Şöyle genel olarak ben direnç noktasından aşağı kısma, yani aşağı yükselen trende kadar bir çizgi alırım. Pardon, affedersiniz. Şunu kopyalarım ki şu an kopyaladım. Yani bu kadar bir hedef alırım. Kırılan yere, bakın kırılan yere gelirim. Şöyle tekrar yukarı çıkalım. Buradan kırıldığını varsayarsam kırılan yere gelirim. Bir saniye arkadaşlarım. Bunu koyarım. Kırılan noktadan koyarım. Benim hedef fiyatım şu en üst nokta kadar olur arkadaşlar. Şu pembe çizginin en üstü kadar olur. Ne oluyor? Şöyle oluyor. Genel olarak kırılıyor. Bir pullback yapabilir. Yani pullback dediğimiz şey ne arkadaşlar? Geriye dönük onay. Pullback işlememiz. Geriye dönük olay. Yapabilir, yapmayabilir. Yaparsa şu şekilde olur. Buradan kırılır. Gelir buradan tekrar onayını alır gider. Şuradaki biz mevzuya pullback diyoruz. Yapmayabilir. Ne olur? Direkt çıkabilir de. Yani biz şu noktayı hedef noktası olarak aldığımız zaman şöyle kırar, yükselir, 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 yükselir. Tabii ki bir yükselir, bir düşer. Yani biz soluksuz 90 derece bir yükseliş bekleyemiyoruz arkadaşlar. Çünkü hisselerin de bir noktada şurada nasıl anlatayım size? Burada alan kişiler kar realizasyonu yaptığı zaman veya artık bu hisseden çıkmak istedikleri zaman hisselerde düşüşler oluyor. Burada da hisse gerçekten formasyon sonrası güzel yükselişler elde ettiği için ve gerçekten insanların formasyona uygun hedef belirledikleri için yeni alıcılar karşılar. Satan satar, alan alır. Satan 10 liradan satar. Almak isteyen de 11 liradan talip olduğu için bu şekilde hisseler yükselir. Zaten hisselerin yükseliş mantığı da budur. Bir hisse nasıl yükselir? Eğer sen hisseyi düşük fiyattan satıyorsan ve o hisseyi almak isteyen bir kişi senin sattığın fiyattan daha yüksek bir fiyatta almaya razıysa, almayı talep ediyorsa o hisse yükselir. Burada da aynı mantık gider. Burada dirençten dönebilir veya buradaki hedef direncini de kırabilir veya şu arada da bir formasyon oluşturabilir arkadaşlarım.
Şimdi gelip örneğimizden bakacak olursak burada Vestel'in ta işte 2020 tarihinde bir örneği var. Burada gördüğünüz gibi şöyle şu şekillerden çizeyim. Gelmiş şuradan şuraya gelmiş arkadaşlarım. Ondan sonra gelmiş buraya tekrar denemiş. Bir aşağı yönlü güç toplamış. Tekrar denemiş. Kıramamış. Aşağı yönlü gitmiş. Ondan sonra gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kırmış arkadaşlarım. Şurada gördüğünüz gibi. Bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı. Burada önemli olan noktamızı tekrar hatırlatalım. Gördüğünüz gibi yükseliş kısımlarında genel olarak hacmimiz yüksek. Şu denediği noktalarda hacmimiz yüksek. Ondan sonra şu düşüşe geçtiği noktaya bakın. Hacmimiz ortalama hacmin çok altında. Yükselişe geçtiği noktalara bakın. Hacmimiz artıyor. Ortalama hacmi üst kısmında, üstünde. Düşüşe geçtiği noktaya tekrar bakın. Hacim düşük. Yükselişe geçtiği noktalarda hacim ortalama hacimden büyük ve kırılan noktada hacmimiz fazla görüldüğü gibi. Burada hacimli bir şekilde kırdığını görüyoruz. Hedef fiyatımız şu direnç noktasından aşağı yükselen trende kadar. Ondan sonra hedef noktasını buraya çizip yani koyup çizdikten sonra şunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi mesela üst noktadan alayım, çizeyim. Gördüğünüz gibi tam hedefin temas ettiği noktaya bakın. Ne olmuş burada? Şöyle bakın şurada bir temas. Şöyle şurada bir temas. Ondan sonra geliyoruz. Burada ikinci temas. Geliyoruz. Burada üçüncü temas. Ondan sonra burayı da güzel bir şekilde kırmış. Aslında biz burada da bir formasyon görüyoruz. Onu da hemen ufak çaplı çizeyim. Burada da şu şekilde bir formasyon görebiliyoruz aslında. Şöyle şuradan alacak olursam daha güzel olur. Şöyle bir forma, burada da ufak bir yükselen üçgen formasyonu var. Ondan sonra yine hedefler yukarı doğru gitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da tam bizim hedef koyduğumuz yerde çok güzel bir direnç noktası olarak çalışmış. Aşağı gitmiş, güç toplamış, aşağı gitmiş, güç toplamış. En sonunda yine kırıp o zamandan sonra 39 liralara gitmiş. Biz bu formasyonu çizdiğimiz zaman ne kadarmış arkadaşlar? 18 liraymış. Hani neredeyse hani %100'lük bir bakayım direkt. Hatta %100'den fazla bir kazanç elde etmiş arkadaşlar bu formasyonu takip edenler. Yükselen üçgen formasyonumuz da bu şekildeydi. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir size arkadaşlarım. Ayrıca şundan da bahsedeyim. Bundan bahsetmedim. Bu formasyonların genel olarak hani simetrik üçgen, yükselen üçgen, alçalan üçgen, bu formasyonlarda genel olarak alıcılar ve satıcıların bir savaşı var. Ondan da bahsedeyim. Çünkü hani burada alıcılar iştahlı, burada satıcılar iştahlı, alıcılar iştahlı, satıcılar iştahlı. Simetrik üçgende genel olarak alıcılar ve satıcılar iştahlı olur. Yükselen üçgende alıcılar satıcılardan daha iştahlı olur. Düşen üçgenlerde ise satıcılar daha iştahlıdır arkadaşlarım. Son olarak bundan da bahsedeyim. Bahsetmediğim bir yer kalmasın. Yükselen üçgen formasyonumuz da bu şekildeydi. Hepinize iyi günler diliyorum.